Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar, yine bir videoda birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz, arkadaşımız Semiha Kavçin. Hoş geldin Semiha.
Hoş buldum hocam.
Semiha ile de bu artık son derslerimiz. Hafta sonu pazar günü sınavımız var.
Evet.
Bugün on, on bir ve on ikinci dersimizi yapıyoruz. Yarın da son iki dersimizi yapacağız. Ve pazar günü sınava gireceğiz.
Evet inşallah.
Semiha'ya ve sınava girecek bütün arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Evet. Semiha'cığım, bu videoyu YouTube'da yayınlayacağım. İznin var değil mi?
Tamam. Var hocam.
Tamam. İznini aldık. Ondan sonra artık güzel bir ders videosu, sınav gibi böyle e, iyi bir eğitim videosu çekeceğimizi umuyor, umut ediyorum.
Evet. Evet hocam.
Şimdi sınav günü buraya geliyoruz Semiha. Kimliğinle birlikte nüfus cüzdanında komisyon başkanına veriyorsun. Şöyle yaklaştırıp bir tabletle fotoğrafını çekiyorlar kızım. Başla bakalım diyorlar. Motor kaputunu açarak başlıyoruz.
Tamam, başlayalım.
Açabilirsin motor kaputunu. Evet Semiha. Desteğimizi taktık. Şuradan başlayalım.
Tabii.
Neler vardı?
Cam silecek suyu, e, yağ çubuğu, motor suyu burada, motor burada, fren, hidrolik fren yağı, e, akü, sigorta, radyatör, radyatör kapağı.
Tamam. Tamam. Evet. Tamam. Bir de şurada motor yağı kapağımız var değil mi?
Ha, evet, motor yağı kapağı var.
Ha, onu unutmuştuk.
Evet.
Tamam. Kapatıyoruz. Şöyle soldaki lastiklere bakıyoruz.
Lastiklerimizi kontrol ediyoruz.
Sağlam mı lastikler?
Evet, sağlam hocam.
Şöyle ara bölmeyi kaldırdık.
İşte kaldırdık. Çeki demiri var.
Şimdi ne vardı orada? Hı?
E, çeki demiri var.
Evet.
Lastik tamir kitlesi.
Tamam. Güzel.
E, üçgen reflektör var. E, ilk yardım çantası var. Yangın söndürücüsü.
Tamam. Kapattık. Şimdi Semiha sana da sorayım aynı soruyu. Üçgen reflektör ne işe yarıyor derlerse
Kaza anında e, şehir dışında yüz elli, şehir dışı içinde e, otuz.
otuz metre aracın önüne veya arkasına koyuyoruz.
otuz metre aynı öne koyuyoruz.
Diğer lastiklere de bakıyoruz, direksiyonu geçiyoruz.
Tabii.
Güzel, aferin. Evet. Geldik, aracımıza girdik. Değil mi Semiha?
Evet hocam, koltuk.
Önce ön hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Ay, tamam.
Değmemeye çalışalım.
Hocam.
Evet. Koltuk, aynamız tamam mı?
Tamam hocam. Arkası da tamam.
Güzel. Şöyle yarım kontak yapıyoruz Semiha.
Şimdi yaptım.
Işıklar yanana kadar. Hatta bir de boşalalım değil mi? Debriyajı basıp boşalalım.
Evet.
Heh. Şimdi sayalım.
Boşaldı.
Neler var orada?
Tabii. Tamam. Kilometre, e, el freni, e, devir göstergesi, akü, yağ göstergesi, hararet, e, yakıt.
Tamam. Kollar. Soldaki kol ne işe?
Kollar, e, sinyal ve far kolları, burada silecek kolları.
Tamam. Ona da aynen.
Burada aynı, aynı.
Dış dizaynlarımız oradan ayarlanıyor değil mi?
Evet. Evet hocam.
Vitesimiz nasıl?
Vitesimiz beş ileri bir geri, el frenimiz var. Debriyaj, fren, gaz.
Tamam. Hazır mıyız? Hadi bakalım.
Hazırım hocam. Debriyajı full bastım.
Çalıştırıyoruz. <clears throat>
Ayağım frenle. Vitesimizi de çalıştır.
Önce boşta zaten.
Evet.
Boştayken çalıştırıyoruz. Güzel. Sev yapıyoruz değil mi şimdi?
Evet, sağ, sol sinyalimizi yakıyoruz. El frenimizi çekiyoruz. Bir daha aldık.
Önümüzdeki araç yakın olduğu için sola kırıyoruz hemen yürümeden.
Bakıyoruz araç var mı?
Aynı o paralel parktan duvarların arasından çıkar gibi değil mi?
Evet.
Tam sola.
Evet hocam.
Boşaldığında yürüyeceğiz.
Boşaldı. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş debriyajı
Bir tane daha geliyor hocam, bekleyelim.
hemen düzeltiyorum değil mi?
Evet.
Şeridine giriyorum. Hadi bakalım bundan sonrasını kendin anlat neler yaptığını.
Hızlanıyorum ve ikiye alıyorum.
Güzel. Hep debriyajı yavaş bırakıyoruz değil mi Semih?
Evet hocam.
Güzel. Çok güzel. Böyle devam. Burası hava. Gözümüz yolda değil mi?
Yolda, evet.
Şeridimizi güzel odaklanıyoruz. Biraz sola doğru al. Araba fazla çıkıntı yapmış. Tekrar içeri al. Biraz sonra neler yapacağını yine anlat Semiha.
Sağa gideceğimiz için sağ sinyalimizi yapacağız.
Güzel.
Ayağım debriyajı vurdum. Fren yavaş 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 gidiyorum.
Şu aracın arkasında.
Birazcık daha yaklaşıyorum.
Biraz hafif sağa doğru alırsan daha sağa dönüşümüz kolay olur.
Evet.
Güzelce yaklaş. Çok geride de durmuyor. Çok da dibine girmiyor değil mi?
Evet. Buradan bir, bir birinci vites alıyoruz.
Durduğumuz için hemen ne yapıyoruz? Bire. Sarı yandı. Küçük küçük yürü bakalım. Sağ debriyajı ufak. Tamam. Gaz ver. Gaz ver. Gaz.
Verdim hocam.
Tamam, güzel. Devam ediyoruz böyle.
Evet. Sağ çektim.
Çektik ayağımızı gazdan. Sağa doğru kırıyoruz.
Sağ vuruyorum.
Dardan değil mi?
Evet hocam.
Sağa dönüşler hep dardan. Çok güzel. Aferin. İyi bir dönüş oldu.
Düzeltiyoruz.
Şeridimize girdik.
Evet hocam.
Ne yapıyoruz şimdi?
İki atacağız. Hızlanıp.
Tamamdır. Aynen böyle devam. Semiha. Bir de şöyle bir burada çevre bulvarı üç alalım. Bağırıyor bak aracımız, değil mi?
Tabii.
Evet, gidiyor. Vitesleri kesinlikle bakmadan artık öğrendik değil mi? Bakmadan atıyoruz.
Evet hocam. Öğrendik.
Şöyle S çiziyoruz burada. Zaten yol nereye gidiyorsa oraya yön veriyoruz aracımızı. İki çizginin ortasında tutmaya çalışıyoruz. Kesinlikle çizgileri dahi çiğnemiyoruz, değil mi?
Evet hocam.
İleride Aydın yazan yerden döneceğiz.
Nerede? Sağa döneceğiz.
Şimdiden yakmayalım. Buradaki buradan dönmeyeceğiz çünkü.
Olur.
Burada da bir cadde var biliyorsun.
Birazcık daha yaklaşınca sağ sinyalimi yakacağım. Şimdiden yakayım.
İki, iki, iki ya.
İki yap.
Bire zor girer zaten. İyice yavaşla. Daha da yavaş. Daha da yavaş. Sağa doğru al. Biraz daha yavaş. Tamam. Bırak freni. Hatta bire de alabilirsin, değil mi?
Evet hocam.
Bire.
Bekliyoruz burada. Ya da devam edelim.
Evet Semiha'cığım. Paralel park sırası geldi bize kızım. Ne yapıyoruz?
Tabii hocam. Sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Paralel. Hmm.
Yavaş yavaş öndeki dubaya yaklaşıyoruz.
Freni bıraktık değil mi?
Evet, bıraktık.
Aracı zorlamayalım. Sağa doğru. Heh. Buraya yanaşla.
Etikete gelecek şekilde.
Düzelt direksiyonunu.
Ay.
Heh. Evet.
Geldi hocam.
Geldi.
Tam sağ kırıyorum.
Hı.
Vitesimi geri alıyorum.
Evet. Ne yapıyoruz şimdi?
Ayağım yavaş yavaş devir, iki dubayı görene kadar yavaş yavaş debriyajı salıyorum.
Böyle geldik. Burada durduk değil mi?
Durduk. Evet, bir buçuk tur düzelttik.
Düzeltiyoruz. Şimdi dışarıda da komisyon var şu anda, tamam mı?
Tamam hocam.
Yani o parkın bittiğini komisyonu söyleyeceğiz. O da artık düzgün yaptıysan olur verecek veya vermeyecek. Gel bakalım.
Tamam hocam. Freni bıraktım. Yavaş yavaş debriyajı çek.
Evet, tamam. Yani nereye ayarlıyorsun şimdi?
Boşluğa gelecek şekilde.
Tam şuraya boşluğa.
Evet.
Tamam, geldi mi?
Geldi. Evet. Tam sola kırıyorum. Ayağımı frenden çektim. Yavaş yavaş debriyaj.
Geldik. Bastık debriyajı full. Bak şurada tam ortaya geldi. Durduk.
Durduk. Bir buçuk tur.
Düzeltiyoruz tur.
Parkımız bitti hocam.
Parkımız bitti diyoruz. Evet Semiha, paralel parkı başarılı bitirdik. Çıkış hazırlıyoruz.
Evet hocam, çıkışımızı veriyoruz. Sol sinyali yakıyoruz. Vitesimizi önce boşa sonra biri alıyoruz. Tam sola kırıyoruz. Ayağımı frenden çektim. Yavaş yavaş çıkıyoruz.
Hı. Şimdi bak köşeye geldi mi toparlıyoruz değil mi?
Evet. Evet hocam.
Burada çıkışta bir daha durup komisyonu ve beni alıyorsun. Bastım debriyajı full.
Bir daha düzelttin tekerini. Heh, burada durdun.
Sizi bekliyorum. Evet, siz alın.
Heh, böyle düz pozisyonu getiriyorsun, öyle duruyorsun.
Evet hocam.
Kalkışta sağa sola gitmeyelim diye, tamam mı?
Evet hocam.
Evet.
Ee, sağ sinyalimi yaktım.
Kalkış. Hayır, kalkış, kalkış.
Hayır, kalktım.
Kalkış, sol sinyal.
Sol sinyalimi yaktım.
Tamam, kalkış sol, duruş sağ.
Kalkış sol. Gidiş tamam hocam.
Hadi bakalım.
L park için gidiyoruz.
Artık on ikinci dersimizde onları ezberlemiş olmamız lazım.
Tamam hocam.
Değil mi? Sinyallerin amacını, mantığını.
Evet hocam.
Şimdi burada ne yapıyoruz? Ortalıyoruz.
Evet.
Parka gireceğimiz için ne yapıyoruz?
Sağ sinyali yakıyoruz.
Biraz sağa doğru al. Şimdi burada nereye denk getiriyoruz?
Kelebek cama getirecek şekilde.
O küçük cama, değil mi? Sinyali güzel yak olmamış.
Evet. Geldi hocam. Tam sağa kırıyorum. Geri vitesimi aldım. Ayağımı frenden çektim. Kurtaracak mı bakıyoruz.
Bakıyoruz oraya. Sağlıyoruz yavaş yavaş.
Kurtardı.
Kurtardı.
Önümüze bakıyoruz. Birazcık daha geliyoruz. Düz olacak şekilde.
Burada tam dik, dik oldu mu durduk.
Burada duruyoruz. Evet. Bir buçuk tur düzeltiyoruz. Ee, içeri gidiyoruz.
Aferin bak, debriyaja alıştın artık.
Evet hocam.
Burada bastın debriyajı full, durduk. Hadi bakalım.
Durduk hocam.
Parkımız bitti diyoruz.
Parkımız bitti. Evet. Sağ sinyali tabii.
Çıkış yapıyoruz.
Sağ sinyali yaktım. Vitesimizi bir alıyoruz. Yarım çeyrek kırıyoruz. Ayağımı frenden çektim. Yavaş yavaş.
Şöyle geçer geçmez sağ kırıyoruz değil mi?
Evet hocam.
Acele etmiyoruz. Şimdi kırıyoruz hemen ki karşıyı çarpmıyoruz. Hemen kırdık.
Evet hocam. Düzeltiyoruz.
Dik. Burada durduk. Duralım burada. Komisyonu ve beni aldım.
Durdum. Evet.
Kalkış.
Yaptık.
Neyle? Sol.
Sol sinyali yaktım.
Devam.
Birinci vitesteydi. Ayağım yavaş yavaş debriyajdan çekiyorum.
Yavaş çek, yavaş. Fazla aracı zıplattırma. Şimdi hadi bakalım.
Yapmış.
Bir sırada yirmi beş metre geri manevra var. Evet. Ne yapıyoruz Semiha?
Sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Hı. yirmi beş metre geri manevra alanımıza geldik.
yirmi beş manevra. Evet.
Sağ sinyale giriyoruz.
Debriyaja full basıyorum. Geleni ortalıkta durduk.
Ortalayalım biraz.
Sinyalimizi kapatabiliriz. Geri vitesimizi alıyoruz. Ayağımı frenden çektim. Yavaş yavaş.
Biraz sağa doğru gidiyor. Heh. Çünkü oraya doğru gidiyor değil mi? Çizgiye doğru.
Evet hocam.
Tamam.
Tamam.
Baktın bir tarafa doğru gidiyorsa aksi yöne yön veriyorsun, tamam mı?
Evet hocam.
Hadi bakalım. Kalkış yapıyoruz.
Sol sinyalimizi yakıyoruz. Birinci vitesi aldık ve kalkış yapıyoruz.
Yavaş yavaş debriyajı tuta tuta değil mi?
Evet hocam.
Gaz vererek bir de. Şimdi şöyle dubaya doğru yaklaş bakalım.
Buradan burada.
Yavaş yavaş ama yavaş. Basma değil mi?
Evet hocam.
Direksiyonu düzelttik. Biraz gittikten sonra debriyaja basıp ikiye alıyorum.
Şöyle gidiyoruz. Kamyonun arkasında bir yerde.
Hayır, fren.
Şöyle biraz sağa doğru yanaş istersen. Biraz daha sağa yanaş. Tamam, yap şimdi. Yaptık. Ne yapıyoruz?
Kalkışımızı hazırlıyoruz. Sol sinyali yakıyoruz. Ee, birinci vites alıyoruz. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Ay.
Şimdi nereye gideceğiz? Sağ.
Sağ önce basıp sağ sinyali ayağımı debriyaja koydum. Yavaş yavaş.
Yavaş bak çıktı. Yürü yavaş yavaş. Sağa doğru kırıyoruz biz de, değil mi? Yola baka baka. Evet, boş mu? Boş. Tamam, devam et.
Boş açalım.
Geç sağa kır. Dardan şeridine geç.
Aracımızı da vitesimizi ikiye alıyoruz.
Birazdan ne var?
Kasislere, kasislere yaklaşıyoruz. Ayağımı debriyaja çektim.
Yavaştan. Evet, İki alıyoruz.
Yavaştan yirmi.
Sol sinyalimizi yakalım. Sol şeride geçelim. Çünkü önümüzde bir araç duruyor. Bak dörtleri yakmış, değil mi?
Evet hocam.
O yüzden arkaya baktık. Müsait. Sola geçtik. Kapatalım şimdi sinyalimizi. Gaza geçelim. Hızlanalım. Kavşağa yaklaştığımızda bir daha yakarız. Tamam mı?
Tamam hocam.
Hızlan üç al. Güzel. Güzel. Çünkü sol şeritte gidiyoruz. Biraz hızlı olmamız lazım. Neden sol şeritte gidiyoruz? Biraz önce döner, biraz sonra döner kavşağa gireceğiz.
Dört.
Ne yapıyoruz buradan itibaren?
Debriyajı yakıyoruz.
Sol sinyalimizi yakıyoruz. Yavaş yavaş sola gidiyoruz. Çok sola gitme. Yavaşla. İkiye de al, değil mi? Yavaş iyice.
Ayağımızı frenden çektik.
Tamam, bak şöyle burada illaki duruyoruz. Biz böyle transit geçmiyoruz. Sola kır.
Evet.
Kır sola iyice. Aldık bire.
Bir de.
Hadi bakalım çık yavaş yavaş gelmeden. Yürü ufak ufak.
Hmm.
Tamam. Güzel. Hafif gaz ver. Hemen düzelttik şeridimize, değil mi?
Evet hocam.
Hızlanıp ne yapıyoruz?
İki, iki alıyoruz.
İkiye.
Çok güzel. Şeridimize dikkat ediyoruz.
Evet.
Trafik biraz ön görüş işidir. İleride bak bir hareket var, kepçe var, dozer var, bir şeyler var değil mi? Heh. Belki sola geçme durumumuz icap edebilir. Evet, o dönecek gibi herhalde ama daha yolu boşaltmadı.
Boşalttım.
Şimdi boşalttı. İyi. Sağ şerit güzeldi ama yine orada bir çıkıntı var. Yavaş. Üç alalım artık. Çünkü ikiyle gidiyoruz.
Frenimizi ayağımı debriyaja veriyorum.
Vitesimiz kaçta?
İkideydi, bir alıyorum.
İki.
Ay, ikiye alıyorum.
Önce ikiyi al, belki ikiyle döneriz. Durursak bir alırız, tamam mı?
Tamam hocam.
İyice yavaşla. Evet, duracak gibiyiz.
Karşıdan.
Sola doğru kırdık. Şu arada bekliyoruz.
Evet.
Hemen durduğumuz için ne yapıyoruz Semiha?
Alıyoruz.
Hadi bakalım. Çıktı, boş mu?
Ta geliyor hocam araç.
Evet, tamam, hızlı geliyorsa bekle. Sen daha iyi görüyorsun. Ben burada şu levha kesiyor benim önümü.
Evet.
Şimdi freni bırak, gaza geç. Gaza. Yürü yavaş yavaş. Yani boşaldığı zaman.
Çekimi hocam daha boşalmadı.
Boşalsın öyle. Boşaldı mı bundan sonra?
Bundan sonra boşaldı.
Yürü yavaş yavaş. Hadi debriyajı bırak.
Bıraktım.
Hadi ver gazı, gaz ver. Tamam, fazla değil. Sola kır, sola. Kaldırıma dikkat et. Hemen güzel. Kaldırıma dikkat edeceğiz değil mi?
Evet hocam.
Harika. İki alacağım.
İkiye alıyorum.
Harika. Harika. Dediğin gibi bağırıyor araç yani.
Evet hocam, doğru.
Sana diyor ki iki al beni diyor. Semiha diyor. Bağırıyor yani.
Buradan sağa döneceğimiz için sağ sinyali yakıyoruz. Ayağımızın dışı.
Bas bas debriyajı al bir hem yürü yavaş yavaş. Tamam. Bak şimdi yavaşça bırak debriyajı, çok yavaş.
Bıraktım.
Çok yavaş bırak. Bak dardan sağa dön. Heh. Tamam, gaza geç. Debriyajı bırak. Kır sağa. Birinci kır, iyice kır. O öbür şeride geçirme aracı. Toparladık. Şimdi şurada bak, boş olduğu için duruyoruz burada sağ sinyalle.
Evet.
Sağ sinyalle durduk.
Bıraktık.
Biz indik arkadakiler, değil mi?
Hı hı. Evet.
Hadi bakalım şimdi park yap dediler. Ne yapıyoruz kalkarken?
Ne yapıyoruz kalkarken?
Ee, sağ, e, sağ, sol, sol sinyalimizi yakıyoruz.
Yürüyoruz yavaş yavaş.
Evet.
Bu hem kalkış sinyali oluyor bak, her kalkışta sol sinyal.
Sol sinyal. Bir de U dönüş yapacağımız için sol sinyal.
Bir de U dönüş yapacağımız için sol sinyal,
Evet.
Tamam mı Semiha?
tamam mı Semiha?
Üçüncü dubayı geçtikten sonra tam sola kırıyoruz.
Çok hızlanmıyoruz. Hemen kırdık.
Evet.
Debriyajda geliyoruz bak böyle.
Evet.
Burada fazla yaklaşmadan duruyoruz.
Şimdi duruyoruz.
Heh.
Evet. Ve geri vitesimi alıyorum. Tam sağa kırıyorum.
Evet, geliyoruz yavaş yavaş. Geri doğru.
Evet.
Şöyle karşıya aldık, duruyoruz değil mi?
Evet hocam. Durduk.
Tamam, çıkabiliriz buradan.
Tabii. Tam sola kırıyorum. Vitesimi bire alıyorum.
Hadi bakalım. Yavaş yavaş salıyoruz debriyajımızı.
Evet.
İşte bak, gördün mü? Hafif de gaz ver. Freni bırak. Tamam. Şurada çıkışta düzelt, sakin.
Hemen düzeltiyorum.
Burada dur. Aferin, böyle işte. Heh. Tamam.
Tamam hocam.
Çıkarken debriyajı bir daha bas. Hızlanmasın aracın.
Tamam hocam.
Şimdi bizi aldın. Ne yapıyoruz? Kalkış.
Sol sinyali yakıyorum.
Hı.
Zaten vitesim birdeydi. Yavaş yavaş debriyajı salıyorum.
Hafif de gaza geç. Sola doğru kır. Direğe fazla yakın geçme. Değil mi? Sola.
Evet hocam.
Zaten kaldırım var bak burada da.
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz Semiha?
Evet. Sağa döneceğimiz için sağ sinyali yakıyorum.
Hı? Debriyaj freni yavaşla bakalım. Sağa doğru kır. Soluna bak. Şimdiden kır iyice. Tam kır şimdi.
Kimse yokmuş.
Tam kır. Tam kır. Yürü bakalım. Bırak debriyajı yavaşça, gaza geç. Toparladık. Yavaş. Debriyajı yavaş yavaş bırakacağız ama değil mi?
Hızlı bıraktım. Evet.
Bak ha. Buradan bir daha dönüyoruz. Debriyajı gerek yok burada.
Sağ. Evet.
Toparladık. Devam ediyoruz.
Dur yazısına geldiğimizde debriyaj freni dur.
Sağ yakıyoruz değil mi?
Evet, sağ sinyali yaktım.
Böyle yavaşça durduk. Evet.
Durdum.
Şimdi ne yapıyoruz burada?
Yani sol sinyali, tabii sol sinyalimizi yakıyoruz.
Sen anlat bakalım.
Ayağım debriyajdan yavaş yavaş titreyene kadar bırak, freni bırakmıyoruz.
Şöyle bir titrediğini duyalım arabanın sarsıldığını.
Titredi.
Freni bırak.
Bıraktım.
Debriyajını yavaş yavaş sal. Ha işte bak. Gördün mü?
Evet. Hemen
Gaza geçiyoruz şimdi. Hızlanıp ikiye alıyoruz. Çok güzel. Aferin. Hı. Ne yapıyoruz şimdi? Bir alıyoruz.
yavaşlıyoruz. Evet.
Hah. Yavaş yavaş çıkıyoruz böyle küçük küçük. Sola doğru kırdık.
Sağımıza gelen.
Gelen var. Durduk. Heh.
Evet.
Burada da bak hafiften debriyajı bırak. Minik. Hafif eğim var burada çünkü.
Bıraktım.
Freni bırak. Sonra yavaş yavaş sal debriyajı. Bak gaz ver biraz daha. Tamam, gaza geç. Kır direksiyonunu. Güzel. Şeridine gir. Hızlanıp ikiye alıyoruz. Güzel. Devam ediyoruz böyle. Bunlar duracak zaten. O da geri manevra yapıyor. Biz aradan devam edeceğiz.
Evet.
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 Zaten ikideyiz.
Evet.
Sadece gazla oynuyoruz burada. Gazı bırakın, hemen kırmayalım daha. Biraz genişten bak, gördün mü?
Evet.
Araç, araç geldi karşıda. İşte genişten dönmemizin gerekliliği bu.
Avantaj şey, evet.
Hadi bakalım. Neden genişten dönmemiz gerektiğini değil mi? Bak, bir örnek oldu yani. Dardan dönseydin aynen.
Çarpışacak.
Çünkü görmüyorsun. Viraj burası. Kapalı viraj. Bak her dur yazan yerde yavaşlıyoruz ve ne yapıyoruz? Bir alıyoruz değil mi?
Bir alıyoruz.
Al şimdi de bas debriyajı full.
Debriyaj.
Hem yürü debriyajla. Freni bırak.
Bırak.
Bak, yavaşladık. Sola baktık şimdiden. Boş gibi değil mi?
Evet hocam.
Yavaşlayınca tamam. Sağ tarafta boş değil. Yavaş yavaş git. Motorlar olsun. Sen devam et. O döndü. Heh. Tamam, devam. Hemen ikiye alıyoruz burada. Fazla uzun bir yere gitmiyoruz. Tamam mı?
Tamam hocam.
Çünkü orada bir almıştık. Çok güzel. Bak aralığı da güzel ayarladın. Çok sağa yanaşmadın. İyi. Çok sağa yanaşmak da riskli burada. Burada sağ taraf kanal.
Evet.
Seviye. Burada ortalıyorsun. Sağ viraj var. Çektin ayağını gazdan.
Evet. Çek.
Sağa yanaşma fazla. Sağa yanaşma. Heh, ortada yok. Tamam. Bir daha düzelt biraz. Sola doğru. Hafiften gaz ver. Sola doğru düzelt. Heh, tamam. Hızlan şimdi. Bas gaza. Artık virajdan çıkarken düzelt bir daha direksiyonu. Fazla duvara gitmeyelim değil mi?
Evet hocam.
Buralarda bak sakinliğimizi koruyacağız. Bak şimdi ne yaptık? Ee, kırmızı yanıyor.
Evet.
Bastık debriyajı full. Heh, sol sinyalimizi yaktık. Böyle gidiyoruz debriyaj freni. Bırak freni.
Bıraktım hocam.
Devam et sen, devam et. O uzakta. Şuraya duracağız, tamam mı?
Tamam.
Burada durduk. Aldık bire.
Bir alıyoruz.
Sağ sinyalimizi yaktık.
Çevir sağ.
Hafif debriyajı bırakıyoruz, değil mi?
Evet hocam. Ayağımız
Titretiyoruz biraz. Şöyle bir istersen e, deneme yan. Bak burada yapacağın şu. Freni bıraktığında geri gidiyor diye bir daha basmayacaksın debriyajı, tamam mı kızım?
Tamam hocam.
Yavaş yavaş bırakmaya devam edeceksin. Geri gidebilir, önemli değil.
Tamam hocam.
Sen birazcık daha sal debriyajı. Az daha sal. Heh. Tamam, freni bırak. Tamam, gördün mü? Bak.
Evet hocam.
Hemen aracımız yürüdü.
Şeridimize evet.
Sağ şeride girdik. Stop etmeden eğimli yolda, değil mi? Hem ışıklarda trafiğin içinde trafik krizini, stresini yönetmek lazım.
Burada ikiye alıyoruz.
Atıyoruz.
Bir daha hızlanıyoruz.
Hızlandığımızda üç alacağız.
Aferin bak. Vites geçişleri güzelleşti. Güzel gezdirmeden, sağa sola çekmeden güvenli bir vites geçişi yapıyoruz artık. Önemli olan o. Şeridimizde kalabilmek önemli. Hiç dört aldın mı sen de?
Bir kere aldım.
Diyoruz.
Yani çektim.
Çek elini gazdan. Debriyajı full bas, gözün yolda. Aşağı çekeceksin. Dörde. Aldım. Tamam. Yavaşça bırak debriyajı, gaza gel. Biraz sağa dolan. Tamam. Devam. Şu çizgiyi yakın git, tamam mı? Sağdaki çizgiyi yakın git. Sola gitme. Bas debriyajı üç al. Altında direksiyon seni buraya sola doğru çeker.
Sola götüreceğiz.
Sen buraya asıl. Asıl hemen. Asıl asıl asıl. Tamam. Devam. Şeridinde. Şimdi bak uzaktan baktık. Kırmızı yanıyor değil mi?
Evet hocam.
Hızlanmaya gerek yok. Böyle gidiyoruz işte. Şimdi bu levhadan itibaren nereye gideceğimizi bildiriyoruz. Ne yaptık?
Sağ gideceğiz.
Sağa.
Sağdan.
Biraz daha yaklaş yeşil ışığa. Biraz daha hızlan. Şimdi ikiye alabiliriz artık. Yavaş. İlginç ya. Toparladık.
Evet.
Biraz soldan şöyle. Şimdi tekrar şeridine gir. İleride uygun bir yerde duracağız.
Duracağımız için sağ sinyali yapacağız.
Debriyaj, fren, yavaşlıyoruz. Çok fazla kaldırımı yaklaştırmayacağız aracı. Biraz soldan, kamyon var çünkü. Şimdi tekrar sağa. En başa koyabiliriz.
Başımı götürdüm.
Aynen. Full bastım debriyajı değil mi?
Evet hocam.
Ayağımız frende. Yavaş yavaş gidiyoruz böyle. Hafiften yine biraz daha yavaşla. Sağa doğru kır. Şöyle içeri al aracını. Çok kaldırımı yaklaşma. Değdirmeyelim lastiğimizi. Freni bıraktık. Biraz sola.
Evet.
Sola kır. Sola. Bir daha düzelt. Tamam, doğru git. Düz git. Git. Tamam. Yavaşça durduk. Aldık boşa.
Tamam, boşaldık.
Çektik el frenimizi.
Elini çektik ve istopumuzu ettik.
Heh. Stop ettik. Tebrik ederiz dedik.
Evet, teşekkür ederim.
Bu şekilde kullanacağız değil mi? Biraz daha dikkat.
Evet, evet. Biraz daha evet dikkat.
Biraz daha konsantrasyon. Ondan sonra güzel bir e, süreç ve sınavı da başarılı bir şekilde geçeceğiz inşallah.
Evet, inşallah hocam. İnşallah hocam.
Genel olarak iyi. Yani bayağı bir mesafe kat ettik. Çok istop ediyordun sen ilk günler.
Evet. Bayağı hocam.
Debriyajı çok bırakıyordun değil mi?
Bayağı evet.
Aha. Şimdi debriyajı biraz alıştın.
Alıştım böyle gitgide. Evet.
İşte biraz da şeyde bir e, heyecanınız var. Eğimli yolda benzinli bu araçlar.
Ee, eğimli oldu evet.
Bunlar da var ya bak. Freni bıraktınız mı gaza geçmeniz lazım. Kalkışta da düz yolda da.
Ben evet onu şu an fark ettim. Bastım o kaldırımda tekrar şey yapıyorum. Debriyaja basıyorum.
Araç eğimli yolda geri kayıyor diye, freni bıraktığında geri kayıyor diye bu sefer bir daha basıyorsun debriyajı. O daha çok geri götürüyor.
Evet.
Ya freni basacaksın tekrar ya da debriyajı bırakmaya devam edeceksin yavaş yavaş.
Ya da
Yavaş yavaş bırakırsan stop etmez o.
Sert bırakırsın stop eder. Tamam mı?
Doğru hocam.
Tamam. E, sana ve sınava girecek bütün arkadaşlara başarılar diliyoruz. Pazar günü sınavın saat kaçtaydı?
Başarılar diliyoruz hocam. İnşallah. dokuz on beşte.
dokuz on beşte. Tamam. En, en geç dokuzda burada ol. Tamam mı Semiha?
Tamam hocam.
Tamam.
Tamam hocam.
Var mı e, senin sürücü adayı olarak söylemek istediğin?
Heyecan yapmayın. Heyecan zaten büyük bir düşman. Bir de stres yapmazsanız çok güzel, rahat bir şekilde geçersiniz.
Hı? Güzel. Aynen. Bütün artık dediğimiz gibi e, herkese başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz evet hocam.
E, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yapmayı unutmayınız.
Aynen Semiha'nın videosunda yorum ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Evet, like yapın.
E, bir dahaki videolarda, bir dahaki e, arkadaşlarımızla çekeceğimiz videolarda aynen izleyiniz.
Bol bol Arif hocamın videolarını izleyiniz.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.